2 Temmuz 1993 Sivas Madımak Oteli'nde 35 can diri diri yakıldı. Ruhları huzurla dolsun. Madımak, ateş, kan, gözyaşı, ölüm. İşte Sivas. Bu Kuvayi Milliye mi? Mustafa Kemal'e kucak açan. Timur'dan bu yana, Kadı Burhanettin'den, Gök Medrese Buruciyelerden, yücelen, doruklaşan Cumhuriyet'in temel taşı mı? Büyük Kurultay 4 Eylül, bu Sivas mı? Kurtuluştu bu. Mandaya, korumaya, korunmaya hayır. Pir Sultan'ın Sivas'ı değil mi bu? Yiğitçene amacına ulaşan, insanlık ağacının gölgeleri, yiğit bir ülke. 11 yıldır doruklarda uygarlıkla yoğrulan, bu bizim Sivas, Kapadokyalardan uzanan, bu demokrasidir. Kurultaylar, toplantılar, bilgeler, tüzenin düzene egemen olduğu o mutlu Sivas, sevgi seliyle kaynaşan, toprak nedir? Ülke, bağımsızlık, özgürlüğü yaratan aydınlık, dehanın ulaşamadığı yerde Mustafa Kemal de haykıran, bu Sivas'tı, yiğitleri harman harman. Kaç bin yıllar süzgecinden geçmiş, Kapadokya, Hitit, Selçuk, Osmanlı gelmiş, Mustafa Kemal'in dergahına süre geçmiş, ödün, çıkar ilişkileri, örümcekler dalamış beyinleri, görkemli Sivas konuşamıyor utanmaktan. Bu çağdaşlık mı? Ülkenin ululuğuna yakışmayan, öç, kıskançlık, höykürme. Sivas ölüm saçıyor. Kızıl alevleri Madımak'ın, gökyüzünün doyulmayan mavisi. Sivas mutsuz gerilikten, bağnazlıktan, 35 can uçmalara yönelmiş. Buluşmuşlar Mustafa Kemal'in sofrasından. Zeki Büyüktanır öğretmenimden.
Biz ki hep mazlumdan yana olduk. Bu yüzden mazlumuz. Zulmü seyretmeyiz biz. Zulme karşı mazlumlarla direniriz.
Zindanların içinde döner canlar semahı, zalimlerin çarkını kırar mazlumun ahı. Zalimlerin çarkını hey kırar mazlumun ahı. Semahımız ateşten, pirin nuru güneşten, zalime boyun eğer. Uzak dursun bu işten, zalimlerden korkanlar. Uzak dursun bu işten, zalimlerden korkanlar. Uzak dursun bu işten. Uzatmazsan elini, kapatırsan gözünü, lal edersen dilini, dönme bizim semahı. Lal edersen dilini, hey dönme bizim semahı. Ne cansın ne canansın, ne yarsın ne yarensin, seyredersen bu zulmü. Sadece bir nesnesi, seyredersen bu zulmü. Sadece bir nesnesi, seyredersen bu zulmü. Sadece bir nesnesi. Dara çekip özünü, açmalısın gözünü. Yezid hep aynı yerde, korkma söyle sözünü. Bak Yezid aynı yerde, hey korkma söyle sözünü. Ateşlere har olduk, canlardan hep dem vurduk, direndik biz var olduk.